Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Anlayacağınız üzere bugünkü konumuz bu. Yani bu ve yolda geçen şeyler. Şimdi bir adet siparişimiz geldi. 4 dakikalık yolumuz var siparişimizi bulmaya. Sesim nasıl geliyor? Gayet iyi geliyor. Yanlış mı gidiyor zaman? Bu nasıl bir Google haritalar? Heh, aynalarımız ayarlı mı? Rüzgar sesi gelmiyor. Bunu hissedebiliyorum ve buradan da görebiliyorum zaten. Hani mikrofonun şeyi belli oluyor. Ama ben buradan açımı göremiyorum. Şu an hangi açıda nasıl çekim yaptığıma dair bir fikrim pek yok. Umarım onu düzeltiriz. Biz pilav almaya gidiyoruz lan bu arada galiba. Ne almaya gidiyoruz? Ey şepes. Sola gideceğim ha. Çekilin. Çekilin lan. Önüme hiç bakmadan sola Çekilin lan. Şaka şaka. Kendinize. Işık yeşil lan, ne yapıyorsunuz? Sağa döneceğim ha arkadaşlar. O yüzden sağ sinyalimi veriyorum. Ona göre önüme atlamayın yani. Şuradaki yokuştan çıkacağız. Şuradaki yokuştan çıkacağız. Ey. Lan çıksana. Burası uygun değil durmak için. Ben seni geçeyim mi ya? Doblo geliyormuş, geçmeyelim. Şimdi geçebiliriz ama. Yokuşta zaten çok hızlı gidemiyor. Motorun sesi geliyor mu acaba? Gaza basınca bakayım. Biraz geliyor. Dıştan dıştan geliyor. Pilavcı. Burada değil de yolda olmasın. Hani burada gösteriyor ama pek burada değilmiş gibi. Girelim bakalım, değilse bir üst sokağa geçeriz. Yani navigasyon vardın diyor da burada değil hanedan. Burada pilavcı yok amına koyayım. Bu nasıl böyle? Tövbe ya, küfür etme. Burada pilavcı yok yani. Sokağa çıkalım. Sokaktadır büyük ihtimal, caddedir. Teslimata gidiyoruz ya. Tabii. Ama gündüzken çekeyim video bol bol. Ne oldu lan bak. Heykel Parkı'nın yakını. Tam ayıkmıyorum ama buluruz yani. Ne diyorduk? Heh, gündüzken çekeyim video bol bol. Çünkü şu an 6 saat. 10'a kadar çalışacağım 6'dan. Part time'ım çünkü. Buradan kaç kilometre? 5.1 kilometre. Buradan kaç kilometre? 3.1 kilometre. Abi 3 kilometreyi seçerim. Trafikten etkilenmem, ben zaten motorum, anladın mı? Mesela siz de buna dikkat edebilirsiniz. Adam 5 kilometrelik yolu bana önermiş. Çünkü hem dakika kısa diye ve trafik yok diye. Ama ben bir motorcu olarak onu çok çok daha kısa bir şekilde götürebilirim. Trafikte takılmam. Yani öyle şeylerimiz yok. O yüzden 3 kilometre diyor. Mesela bak şu dolaşma kısmında dolaşmayacağım. Şuradan direkt karşıya geçeceğim. O yüzden yolu daha da az yapacağız. Bakalım bugün kaç paket atacağız. Pardon. Bu demin çıktığım yokuş zaten. Şu an full rüzgar sesi gelmesine rağmen sesim güzel çıkıyor diye düşünüyorum. Çünkü umut ediyorum. Ben sola döneceğim de şimdi soldan biri gelir, şu karşıya geçeceğim. Buraya çıkmak ister. Bak çıktı işte mesela, önüne düşmeyelim adamın. Şöyle ufak bir manevra yapacağım ben ya. Şuradan. Şu yola gideceğim de buradan oraya dönüş yok. Daha yukarıdan dönmek gerekiyor. Şimdi buraları tanıyan bilen birisiysen şöyle kurye trikleri yapabilirsin. Ama bilmiyorsan tabii. Mesela bilmediğin şeyde çalışmanın kötü yanı da bu. Bilmediğin semtte çalışıyorsan bu trikleri bilemiyorsun. Ne kadar hızlı gidersem gideyim, ne kadar rüzgar olursa olsun sesim güzel gittiğini düşünüyorum. Bu da onun bir denemesidir. Şu an çok rüzgar var dışarıda. Hadi yavaşladık. Adrese bir daha bakayım ya detaylı. Siz bakmayın ha.
Ya motor kullanma iyidir ya, hoşdur ya. I'm loving I. Şuradan aralardan biraz dar ama bak hiç ayağımı koymadan döndüm, iyi bir hissettirdi. Buradan dayı sola kırınca zorlandık biraz. Elinde fonuyla beraber araba sürdüğü için telefonuyla beraber bizi fark etmemiz normal. Böylelerine çok kızıyorum da şimdi ne yapayım? İnip adamla mı tartışayım, inip telefonunu bırak diye. Kaç sefer yaptığımız şey zaten. Özür dilerim. Pardon. Pardon. Kornaya basmadan önce kadından özür diliyorum. Çocuğuyla beraber olduğu için. Zing zing. Ya şu ellerimi göstermek isterdim size ama hava soğuk aga. Şimdi bir de Trendyol yapıyoruz. İş yapıyoruz yani burada. Eldiven giy tak giy tak olmaz, bozar yani. O yüzden bunlar mecbur kalacak. Ben buradan geçer sağıma da dönerim ha. Ne diyorsun? Ulan bu kadar o şeyde ana caddede bu kadar trafik yok lan. Her yerde dolu. Oo 120'lik bu var ya, adamı keser, yer, içer, gaza basar gider yani. Oh shit. Ya dostum 2 saattir duruyorsun. Çok duruyorsun ya. Yürü ya. Yürü lan. Yürü. Üf, yani sinirlendirdim. Çok sinirlendim. Ama her şey çok güzel olacak. Bak 27 dakikadır bir sipariş uğraşıyorum. Anın. Benim 10 dakikada bir tane sipariş atmam lazım ya. Geldin mi? Çekilin lan. Ya ben senin amına koyayım çocuk. Yoldan geliyorum. Önüme atlıyorsun. Ondan sonra bir de korna basıyorsun. Ben haksızmışım gibi. Bakacağım lan görüntülere, izleyeceğim lan. Ben sola döneceğim. Hiç benimle o şey yapma amına koyayım. Çekil. Ben kolay gelsin. İyi günler sana. Gene bir kolay gelsin faciası. Gazi'nin Allah bullak trafiği ya. Ama yani abi ne anlamı kalıyor diyorsun içinde. Bu kadar düzgün olmasının. Her yer araba, her yer trafik. Adamlar geniş geniş yapmış. İki tane motorla araba yan yana zor geçiyoruz. Bak ablaya bak. Direksiyon çevirmiyor yani. Çevir gitsin ablacığım, git yani şundan çekil önümden. Abi buyur abi, buyur geç devam et. Öyle yol. Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Day. Ben fren yapsam ikimiz için de tehlikeli hareketler olmuş olacak. Geçeyim mi kendime? Hey hey. Bende de varmış. Hello hello. Oh shit oh shit. <laughs> Göz göze geldik çocuklar. Bir saniyeliğine. Abi kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Oo. U mu döneceksin? Dur ben kaçayım ya sen görmeden. Hey, hiç bakmıyorsun dayı, o nasıl dönüş lan? Manyak sen çılgın dayı. 6 A blok demiş. A blok. A blok. Aynen. Tamamdır. Yoldan gitsem daha iyi. Kask video çekiyorum ama çıkarmak zorunda mıyım? Ben sana gelemem, gelemem. <laughs> Detonecik. Detonecik ne ya? Bana sorarsa. Hepsinin arasından geçtim. Reis yürü. Yürümüyorum. <laughs> Ben giderim amına. Önüme atlayacak mısın gerçekten?
Açılıyor değil mi? Selamünaleyküm. Abi 76 hangisi? Tamam abi bakalım o zaman. 10 mu? En üstte. Asansör de yoktur değil mi? Yoktur yoktur. Şimdi diğer mi vlog? <laughs> Tamam. Sağ olun. Ya 76 sordum. 78'e girdim çünkü. Hay Allah. Bir daha. Akılsız başın cezasını. Sadece ayaklar mı çekti şimdi? Akciğerim niye yanıyor? Şimdi kaldığımız yerden devam. Biliyorum çünkü adresi. Adresi bildiğin zaman her şey çok daha kolay oluyor. Hop yeşil yanıyor. Tık diye geç git abi. Dönelim beraber. Sen de ben de. Sonra ben seni geçeyim. <laughs> 30 dakika göstermesinin sebebi de bu trafik işte. 1 kilometrelik yer 19 dakika gösteriyor. Bak ne kadar kilit yani motor bile zor geçiyor bu trafikte. Buraya bir çare hal bulmaları lazım yani. Ben buraya girdim. Selamun aleyküm. Geçiyorum. <laughs> Bak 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 bak. Ben bundan geçerim mesela. Oh shit, oh shit. Aa önüme atladı hayat tehlikem aa falan yapmadım tabii ki de. <laughs> Eyvallah sağ olasın kanka. Eyvallah kanka. Orijinal rengi ya bunun. Honda'nın aynen. 17. Aynen 150'lik bir de bu. Aynen kanka. 17'de çok güzel bir ara var. Kaçırma, bulursan al. <laughs> Eyvallah sana da. Harbiden biraz sola kaysaydın. Hala direksiyonu çevirmiyorsun dayı hala. Hava yavaş yavaş kararmaya başlıyor arkadaşlar. Ne kadar ya çok fazla araba ya. Var ya inip döveceğim ha bütün arabaları şimdi. Bütün arabaları dövemem. Bir tane gözüme kestireyim. <laughs> Onu döveyim. <laughs> Dayı iyi mi la, orada oturtmuşlar da. Ne oldu? Ne oluyor böyle? No 5 lazım değil mi? Pardon. Ama motorumuzu daha güvenli bırakmak adına şöyle bir virajdan sonra şuraya tık.
Çok işim var lan. Bak orada oturan dayıyı anlamıştım iş olduğunu. Dedim kendi kendime. Dedim oradaki dayı niye oturuyor lan öyle dedim. Dönüşte ambulans ona gelmiş bak. Pardon. Biraz çekim yapayım dedim. <laughs> Dede iyi ya, koltukta oturuyor yani. Dedelik bir sorun yok. <laughs> Ama ambulans da onun için gelmiş yani. <laughs> Dedelik bir sorun yok falan filan diyorum kendi kendime de. Ne oldu lan 5 dakika önce full trafikti burası. Bilmelisin dostum hadi. Ey yo koca otobüs. Ananı avradını. Diye geçtim. Işıklandırma hesabı. Ya navigasyon bey. Nasıl geçeyim ben oradan? Dur bakayım lan. Bana buraya göster. Pardon. Lokman Sokak burası mı? Eyvallah. Oğlum burası da nasıl bir sokak? Navigasyon. Sen benim buradan geçebileceğimi nereden bildin? Hadi ben diyelim ki arabayla geldim. Konum yanlış biliyor musun? Vay Allah ya. Buradan geçemez miyim ya? Aynaları kapatsan geçerim belki ya.
Abi çekiyor mu bak?
Çekiyor.
Hangi kanal abi?
Tarık Abay.
Tarık Abay.
Aynen.
Bakayım abi.
Buradan geçer mi lan? Geçmez ya bunu.
Tarık Abay mı abi abi?
Abay.
Abam.
Abay. A B A Y.
Abay.
A B A Y.
A B A Y.
Abay.
Abay. Tarık Abay.
Aynen.
Ayrı mı birleşik mi abi?
Ayrı. Eyvallah kardeşim sağ ol.
Ne zaman istersin abi?
Bunu mu? Takip edeceğim mi?
Yeter abi.
Adın ne?
Mehmet Ali.
Tamam koyacağım seni Mehmet Ali. Senin adın ne?
Bu abi.
Ne? İnfibo niye kuş dilinde ismin <laughs> Çefekil. <laughs>
Abi.
Tarık Abay. Yo.
Ben abi İbrahim var.
Tamam ben <laughs> tanıdım. Hadi benim acelem var, açın yolu.
Nereye abi?
Sipariş alın nereye? <laughs>
Allah'a
Allah'a emanet gençler. Çocuklarla muhabbet etmiş olduk.
2 dakika şuraya çekeyim ablacığım. Geri gideceğim, alacağım. Pozlar veriyorum ki. <laughs> Kullanırım belki. Şeyde kapakta mapakta kullanırım belki. Ortaokulun altındaki sitenin girişi. Sağ ol ya. Çok kolay. Bir tarif olmuş. Kamera yoktur inşallah. Aa, varmış. <laughs> Vurmadım oğlum. Açılın yoldan bir bela geliyor. Ne gözlüğümü takar birden gaza basarım. Bu var ya başka evin çatısı. Muhabbeti kes. Çöp dökmek mi yasaktır? Anlıyorum. Anlıyorum.